Gel. Gel gel. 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 Et getirdim. Duman kulübesini yıkmış arkadaşlar. E, dumana et, et getirdim bu ikisine. E, parçalayacaktım bunu. Gel. Bu eti buraya getirdim. Pozger buraya duman böyle yapınca Pozger dumana daldı. Şurada bir kapıştılar. Durmuyorlar ki video çekeyim. Gel gel. Şş, tamam. Gel Pozger. Gel. Pozger gelsin bir Pozger Pozger. Gel Pozger. Bak şura, şuradan tuttu. İzi falan var, duruyor zaten. Dur oğlum dur. Duman şuradan bir arkasından tuttu, bırakmadı, dur. Ben çektim, zincirini çektim ancak öyle bıraktı. İki seferdir dumana şey yapıyor da duman onu sarsıyor biraz. Ee, ondan dolayı çek, çek çekiniyor. Tamam tamam tamam, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Oradan çıkayım da. <laughs> Bak Bozger şurayı tutmuştu. O da bir böyle bir altını falan attı. Bozger ayaklarına dalıyor. Çekiniyor şu an. Bozger çekiniyor ona. Bir girişti. <laughs> Girdiği gibi çıktı ama. Onun için. Ya ya tamam. Şş, tamam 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 oğlum tamam. Evet oldu mu böyle? Oluyor biraz Bozger yesin de onun sonra kuzu ölmüş, onu dumana vereceğim. Duman kulübesini hepsi yıkmış. Gel oğlum dur. Dur oğlum dur. Sen nasıl edeceğiz ya duman sen? Kulübeyi ne hale çevirsin? Bu kulübe üç yıldır yanımda benim diğer duman vardı, diğer köpekler vardı. Hep geçti bundan. Çok güzel yapmıştı. Duman hepsini yıkmış ya. Şu sularınızı da değiştireyim. İki günde bir suları değiştiriyorum arkadaşlar. Yosun falan tutuyor, pisiyor. Pisleşmesin diye. Gel. Gel oğlum gel. Daya. Daya. Hayo. Kim o?
Bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz eşek e, halk tabiriyle eşek kadar olmuş da süt içiyor ya. Vallahi eşek kadar olmuş da hala süt içiyor. Ay, doya doya içti şimdi. Telefonu da yakınlaştırdan hiç olmuyor ya. Çok bulanıklaştırıyor. Güzel bir telefon almamız lazım. Eşek kadar olmuşsun hala süt içiyorsun ya. Utanmıyor musun? Eşek kadar olmuş ya.